Şirketlerde işe yeni başlayanlara şey diyorlarmış. Ha, biz burada bir aileyiz. Hoş geldin Uysal ailesine.
Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Merakla beklediğimiz Netflix'in yeni yerli dizisi Uysallar Çarşamba günü yayınlandı biliyorsunuz. Bu TV'den bildiğimiz Şahsiyet, hatta Emmy ödüllü bir dizimiz olan Şahsiyet'in yaratıcıları Onur Saylak ve Hakan Günday yapımı yine bu dizi. Şahsiyeti düşününce ve bu ikiliyi düşününce gerçekten o kadar heyecanlanıyorum ki beklentim inanılmaz yüksek başladım Uysallar dizisini izlemeye. Ama şimdiden söylemeliyim ki bu dizi biraz daha durağan gidiyor diyebilirim. Çünkü psikolojik analizler var dizide. Dolayısıyla böyle izlerken kendinizden de bir şeyler bulabiliyorsunuz ve bu sizi birazcık depresif bir moda da sokabiliyor. Şimdiden söylemeliyim. Ama o kadar güzel akışkan bir şekilde işlemişler ki diziyi bitirdikten sonra wow etkisi yaratıyor. Dizinin yapımcılığını Ay Yapım üstleniyor bu arada. Yönetmenimiz Onur Saylak, senaristimiz ise Hakan Günday. Dizinin başrol oyuncuları Öner Erkan, Songül Öden, Uğur Yücel, Haluk Bilginer gibi böyle bomba isimlerden oluşuyor. Aynı zamanda İbrahim Selim, Serkan Altunorak ve Nezaket Erden gibi muhteşem isimler başrollere eşlik ediyor. Dizi Mimar Oktay'ın aslında olmak istediği kişiden ne kadar uzak olduğunu fark etmesiyle ve içinde bastırdığı punkçı kişiliğini gizli gizli yaşamasını anlatıyor. Ve bir taraftan aile bireylerinin de kendi içinde yaşadığı sıkıntıları, o ikilemleri aslında bize anlatıyor. Böyle genel çerçeveden baktığımızda aile, ailenin dağılması, aile bireylerinin kendi içinde yaşadığı sıkıntılar, sırlar, kendi içinde çözümleme çalışmaları, insan ilişkileri, anlaşılamama gibi konuları işliyor genel olarak aslında. Bunun yanı sıra sokaktaki yaşamı ve orta ve üst düzey ailelerin yaşantısını da bize o kadar güzel görsel açıdan gösteriyor ki muazzam olmuş. Bir diğer açıdan da dünya çapında kadınların yaşadığı sıkıntılar, kadın sığınma evlerinde yaşanılan sıkıntılar, aile içi şiddet gibi konuları da müthiş işlemişler. Aslında tam bir sistem eleştirisi bu dizi. Böyle dışarıdan hani bakarız ya bazı insanlara, Allah'ım müthiş bir yaşantısı var, işte ne kadar şanslı vesaire. Ama o insanın içinde neler yaşadığını asla bilmeyiz. O sıkışmışlık, yani onu bize o kadar güzel anlatmışlar ki bu gerçeklik yüzümüze tokat gibi çarpıyor. Karakterler de o kadar güzel işlenmiş ki izlerken muhakkak kendinizden bir şey buluyorsunuz. Aile ve toplum baskısıyla insanların neler yaşadığını, işte ne bileyim yok işte iyi bir okuldan mezun ol, iyi bir işin olsun, işte evin olsun, araban olsun vesaire. O böyle sıkışmış dünyamızı O kadar iyi, o kadar güzel anlatmış ki aslında olmak istediğimiz kişiden ne kadar uzaklaştığımızı gerçekten çarpıcı bir şekilde bizlere göstermiş bu dizi. Şimdi genel olarak aslında dizinin akışından bahsettik. Bundan sonra biraz daha böyle karakterlere değinmek istiyorum. Ama şimdiden uyarmalıyım, bu bölümden sonrası spoiler içeriyor. Dikkat! Eğer izlemediyseniz lütfen videoyu burada durdurun ve diziyi izledikten sonra tekrar izlemeye devam edin. Yorumlarınızı ama muhakkak bekliyorum, tamam mı? Oktay, gençliğini ve hayatını istediği gibi yaşayamamış, içinde bastırılmış duyguları olan ama bir o kadar da hayattan zevk almak isteyen mimar bir adam. Bu karaktere Öner Erkan hayat veriyor ve gerçekten o kadar güzel oynamış ki müthiş. Dizi Oktay'ı havaalanında valiziyle beraber pasaport kuyruğunda beklerken gördüğümüz sahneyle başlıyor. Fakat uçuşlar sisten dolayı rötar yapıyor. O anda Oktay'a bir aydınlanma geliyor. Ben ne yapıyorum diyor ve valiziyle beraber koşarak havaalanından çıkıyor. Sonra evine geliyor ve biz aslında Oktay'ın tek başına olmadığını, bir kızı, bir oğlu ve bir eşi olduğunu görüyoruz. Gitmeden önce de artık o kadar sıkılmış ki bu yaşamdan, o kadar sıkışmışlık hissediyor ki eşinin başucuna bir tane mektup bırakmış ve tek yönlü bilet alıp kaçmaya çalışıyor. Biz o esnada dediğim gibi tek olmadığını anlıyoruz ve bir ailesi olduğunu anlıyoruz. Oktay bu andan itibaren o kadar büyük bir suçluluk hissediyor ki Ankara'ya babasını almaya gittiği bir anda eskiden lisedeyken takıldıkları punk bara gidiyor ve tesadüfen orada liseden arkadaşının barın sahibi olduğunu öğreniyor. Bu yaşadığı içindeki sıkıntı, bir taraftan yaşadığı suçluluk duygusunun birleşimiyle de orada tam bir kırılma noktası yaşıyor. Gündüzleri mimar olan Oktay, geceleri pembe dik saçları, deri ceketi, metal ağırlıklı aksesuarlarıyla kent turu atıyor adeta. Hatta yeni yeni arkadaşlar ediniyor ve beraber Anakara diye kentsel dönüşümde terk edilmiş bir binada bir mekan açıyorlar. Gelelim evin annesi Nil'e. Nil karakterine Songül Öden hayat veriyor. Ya Songül Öden'e gerçekten zaten aşığım ama bu karakteri o kadar güzel canlandırmış ki tekrar önünde saygıyla eğiliyorum. Nil kendi yalnızlığına sıkışmış, sigara bağımlısı ve psikolojik tedaviler gören birisi ve böyle fiziksel ve ruhsal bir çöküş yaşıyor adeta. Nil aslında İTÜ işletme mühendisi mezunu fakat evlendikten sonra bir yıl sadece çalışabilmiş ve sonra anne olmuş. Derken 17 yıllık bir ara olmuş iş hayatıyla alakalı. Yıllardır eşinin himayesi altında yaşayan ve benliğini kaybettiğini düşünen Nil, Bir takım estetik ameliyatlar olduktan sonra ben artık ayaklarımın üstüne durabilirim diyor ve iş arayışına başlıyor. Fakat bu noktadan sonra da gerçekten hüzünlü bir süreç başlıyor. Çünkü yaşı itibariyle bütün kapılar ardı ardına yüzüne kapanıyor diyebiliriz. Nil bir gün plazalar çevresinde iş görüşmesinden çıktıktan sonra yemek yerken Yağmur karakteriyle tanışıyor ve Yağmur karakterine bu arada Nezaket Erden hayat veriyor. Gerçekten o da müthişti. Ya biliyorum bu videoda çok fazla müthiş dedim ama bence karakterler hepsi ayrı ayrı çok müthişti. Yağmur'la tanıştıktan sonra adeta yalan üzerine kurulu bir hayatı yaşamaya başlıyor Nil. Suat karakteriyle bu arada tanışıyor ve Suat karakteriyle bir takım daha sonra başına bela olabilecek küçük küçük kaçamaklar yaşıyor da diyebiliriz. Bu yaşadığı tatlı kaçamak ona çok güzel geliyor. Çünkü artık Oktay'la da o kadar tıkanmış ki ilişkileri, gelen tehlikenin farkında ama akışına bırakmış her şeyi. Ve evin 17 yaşındaki oğlu Ege'ye geldi sıra. Ege, üniversite sınavına ikinci defa hazırlanan, psikolojik tedaviler gören gergin bir tip. Ege beni o kadar gerdi ki, yani gerçekten korku filmi karakteri tadında. Ege psikolojik tedaviler görse de aslında burada da yine bir sistem eleştirisiyle karşı karşıya geliyoruz. Burada da eğitim sisteminin zorluğu, o gençlerin yaşadığı sıkışmışlık. Çünkü hatırlasanıza, yani aslında ne olmak istediğimizi bilmiyoruz ve bir şey diretiliyor bize. Yani o 3 saatlik sınavda her şey ölçülecek ve hayatına yol vereceksin. Yani bu korkunç bir şey. Bunu Ege üzerinden bize gerçekten mükemmel anlatmışlar. Ve gelelim evin küçük kızı Ece'ye. Bu ailenin bütün travmalarından bağımsız olarak Ece bambaşka bir hayat yaşıyor. Yani o kadar farklı ki sokaktaki ve işte Afrika'daki aç çocukları, işte kağıt toplayıcısı çocukları düşünüyor ve onlar için üzülüyor. Kadınların bağımsız olmamasına dertleniyor. İnsanların cep telefonuyla uğraşıp işte konuşmayı ihmal ettiklerinden dolayı yakınıyor. Hatta dedesi ona cep telefonu aldığında kendini yerden yere atıyor. Ya ben de konuşmaktan uzaklaşırsam, insan ilişkilerinden uzaklaşırsam diye. Böyle bir çocuk var mı arkadaşlar? İnşallah vardır. Ve Uğur Yücel'in canlandırdığı Dede karakterine geldik. Dede beni inanılmaz gerdi. Yani gerçekten efsane oynamış bir de. Dedemiz çok sert, asker emeklisi ve çok sert, bir o kadar da çapkın bir insan. Meğer eşi ölüm döşeğindeyken bakımını üstlenen Sonya ile bir ilişki yaşıyorlar ve dede İstanbul'a gelir gelmez hemen Sonya'yı aramaya başlıyor. Dede aşkın peşinde.
Ailede her birey ayrı ayrı farklı bir hayat yaşıyor ve yaşamak istedikleri hayatı birbirlerinden saklayarak ama aile çatısı altında kalmaya devam ederek, yani bir türlü kopamıyorlar imajı yaratıyorlar ama aile samimiyetinden de bir o kadar uzaklar. Burada bu mini dizide bence en önemli karakterlerden bir tanesi de Haluk Bilginer'in hayat verdiği Berhudar karakteri. Berhudar karakteri olaya dahil olduğu andan itibaren bambaşka bir hayat da görüyoruz. Yani dışarıda yaşanan bambaşka hayatlar, başka kargaşalar da işin içine giriyor. Berhudar karakteriyle Oktay karakterinin yolları bir hapishane projesinde birleşir ve bu noktadan sonra olaylar böyle gelişmeye başlar. Burada hapishane ile alakalı anlatılmak istenen aslında her bireyin kendi içinde yaşadığı hapis hayatı. Ve burada tabii Berhudar karakteri üzerinden bürokrasiye de yapılan göndermeleri görüyoruz. Berhudar karakterine baktığımızda da aslında çok düzgün bir karakter görüyor gibiyiz. İşte ben alkol kullanmıyorum diyor ama gizli gizli işte içerken görüyoruz. Finale yakın bölümlerde ailesinin onu terk ettiğini görüyoruz. Bu da onda bu arada sıkışmışlık ve travmalar yaratmış. İlk bölümde Oktay'ın yazdığı mektubu bir şekilde Berhudar buluyor ve Oktay'a bunu ailesine açıklaması için bir baskı kurmaya çalışıyor. Bu nedenle bütün aile üyelerini kaçırıyor. Yaptıkları örnek hapishaneye onları kilitliyor ve Oktay'ın gerçeği söylemesini istiyor. Bu sırada ama olaylar öyle bir gelişiyor ki final bölümünde herkes aslında bir noktada suçlu ve bir itiraf etmesi gereken bir konu var. Ama hiç kimse itiraf edemiyor. Ve burada bitiyor. Bu biraz evet kafada soru işareti bırakabilen bir final olmuş. Çünkü bir sonuca ulaşsın istiyorsunuz ama aslında sonuca ulaşmıyor. Bir taraftan da çok mantıklı. Zaten bir sistem eleştirisi dizi ve bir şeyleri düşünmemizi ve farkındalığa ulaşmamıza neden olmaya çalışıyor. Ben inanılmaz beğendim diziyi. Gerçekten birçok konu başlığına değinmiş. Birçok sistemi eleştirdiği noktalar var. Sizi bilmiyorum ama benim genelde işte Y jenerasyonuyum ben ve pek çok işte aile ve toplum baskısına maruz kalan bir nesiliz biz. O yüzden ben izlerken bana çok dokundu. Kimse sormadı aslında sen ne istiyorsun diye. Böyle sele kapılmış eşyalar gibi savrulduk maalesef. Bu çok acı. O yüzden bu diziyi izlerken ben pek çok şeyi tekrar sorguladım. Umarım siz de beğenirsiniz. Lütfen izledikten sonra benimle yorumlarınızı paylaşır mısınız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.